Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bu yaptığımız çalışma hiçbir işiniz rast gitmiyorsa sürekli sorun problem yaşıyorsanız hayatınızda bazı şeyleri yoluna koyması için yapılan bir çalışmadır. Buraya isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve elinizde güzel bir yere saklayın. Eğer ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin kapalı olduğuna inanıyorsanız bunun için bir çalışma yapacağız şimdi. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne buraya yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı lavaboda ateşle yakıp küllerini suyla gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçlarını görmeye başlarsınız. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. الله يعطيك